Girişimcilerin zengin olma sürecinde yaptığı püf noktalar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başarılı girişimcilerin zengin olma sürecine uygulanan kritik püf noktalarını anlatacağım. Eğer siz de finansal özgürlüğe ulaşmak ve kendi büyütmek istiyorsanız bu videodaki konuları dikkatle dinlemelisiniz. Hadi hazırsanız başlayalım. Birinci, zihniyetlerini değiştirirler. Zengin girişimciler paraya farklı bir gözle bakarlar. Ortalıkta bir insan parasını harcayarak mutluluğu değiştirerek girişimcilerin parasını bir araç olarak görüyor ve onu büyütmeye odaklanıyor. Risk almaktan korkmazlar, başarısızlıkları bir öğrenme fırsatı olarak görürler ve finansal olarak öğrenmeyi sürekli geliştirirler. İkinci, özgün bir fikir üzerinde çalışırlar. Zengin girişimciler sıradan işlerle yetinmezler. Ya da ki piyasada bir problem çözerler ya da var olan bir işi çok daha iyi yapıyorlar. Büyük kazançlar, büyük sorunların çözüldüğü ortaya çıkar. Eğer gerçekten zengin olmak istiyorsan, sıradan bir şey yaparak büyük bir gelir elde etmeyi beklemelisin. üç. Paralarını çalıştırırlar. Başarılı girişimciler sadece kazanmaz, kazandıkları paranın parçalarını yönetirler. Kazançlarını yatırıma yönlendirir, parçalarını büyütmek için kullanırlar. Paranın büyümenin doğru yönetimi, finansal özgürlüğe giden en kritik adımlardan biridir. Dördüncü, ölçeklenebilir iş modelleri seçerler. Zengin girişimciler zamanlarını doğrudan paraya satmazlar. Bir girişimi büyütmenin en iyi yollarından biri ölçeklenebilir bir iş modeli oluşturmaktır. Yani işin büyümesiyle maliyetlerin çok fazla artmadığı, ancak gelirlerin katlanarak arttığı sistemler kurulur. Örneğin dijital ürünler, yazılımlar, çevrimiçi eğitimler ve sistemler sistemleri buna iyi birer örnektir. Beşinci, doğru insanlarla çalışırlar. Başarılı girişimciler her şeyi tek başına yapmaya çalışıyorlar. Onlar için en önemli varlıklardan biri, çevresinde bulunan güçlü bir ekip ve network'tür. İşini büyütmek isteyen herkesi kendisinden daha iyi insanlarla çalışmaya başlamak gerekir. Altı. Satış ve pazarlama konusunda ustalaşırlar. İyi bir ürününüz ya da hizmetiniz olsa bile insanlar bunu bilmiyorsa başarılı olamazsınız. Zengin girişimciler satış ve pazarlamanın gücünü bilirler. Özellikle dijital pazarlama, reklam ve kişisel marka oluşturma konularına büyük önem verirler. Yedinci, uzun vadeli düşünürler. Uzaklıktaki insanlar kısa vadeli kazançlara odaklanırken, büyük girişimcilerin uzun vadeli kazançları hedefleniyor. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos, uzun süreli zarar vermeyi göze alarak şirketini büyüttü ve sonunda milyarlar kazandı. Eğer gerçekten büyük bir başarı istiyorsanız, hayatta kalmalı ve geleceğe yönelik yatırım yapmalısınız.
Sekizinci kendi becerilerini ve bilgilerini sürekli geliştirmeler. Zengin girişimciler asla durmaz, her zaman devam ederler. Kitap okurları mentorlardan destek alırlar ve sektörlerdeki en yeni gelişmeleri takip ederler. Çünkü iş dünyasında güçlü olan değil, en hızlı adapte olan kazanır. Eğer gerçekten finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorsanız bu sistem hayatına uygulamaya başlamalısınız. Unutmayın, zenginlik bir gecede gelmez ama doğru adımlarla atarsanız siz de finansal başarınızı inşa edebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda seçildi. Görüşmek üzere.